Doğanın kanunları her yerde geçer. Verdiğini mutlaka eninde sonunda alır doğa. Hiç şakası olmayan bir şey. Kastamonu ilinin Cide ilçesindeniz, ilçesindeyiz, özür dilerim. Muazzam derecede bir mücadele verilmekte burada. Şimdi hep beraber izliyoruz.
Denizin çocukları hem asi hem mavidir. Denizin çocukları hem asi hem mavidir. Karadeniz karasın, boyuna dalgalanasın. Ayrı koyma kimseyi, seven seveni alsın. Ayrı koyma kimseyi, seven seveni alsın.